Evet, tekrar devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz şimdi.
Ona da bunu bana seçtik ve bir
Kuzey'e kolay olanları ayırdı.
Şimdi Kuzey'in Kuzey'in yapabilecekleri bunlar.
Hakkaniyetli olsun diye bu arada.
Bunlardan Kuzey.
Bu sefer acımak yok. Bu sefer de yapamazsa
Evet. Bundan kaybederse
cezasını çekti.
cezanı çekersin.
evet. Kuzey, bunlar senin kağıtların. Şimdi şimdi bir saniye.
Ama yine de hala süremiz var.
Var.
Sen buradan şimdi kendi yapacağını çek hemen. Bir tane. Çek. Koy önüne.
Koydum.
Tamam. Şimdi de bizim yapacağımızı annen çeksin buradan.
Bunu yapmak kolaydı.
Çek bakalım.
Sıradan gitmiyor muyuz? Seçiyor muyduk?
Hayır, ortadan ortadan istediğin yerden alıyor.
Seçiyoruz.
Şunu sanki canım istedi.
Tamam, fark etmez.
Bunlar ne? Ha Kuzey.
At bakalım ortaya.
İyi ki de Kuzey yokmuş.
<laughs>
Baksanıza şuna.
Tamam, at ortaya.
İyi ki de ben yok.
Anam, başlıyor muyuz?
Şimdi ee, bir dakika.
Başladık bile.
Başlıyor muyuz? Kuzey.
Mızıkçılık yok.
Tamam.
Söylene bak.
Başla sen. Kuzey başladı.
Biz de başlıyoruz.
Ya hepiniz başlayın.
Şimdi biz başlıyoruz. Başla.
Başla.
Bu ne ya? Ne oldu? Ha?
Bir dakika, öyle yok. Yavaş gidin.
Var herhalde.
<laughs> Yok, ben anlamam. Şöyle mi?
Hiç canım hiç.
Şöyle değil. Bir dakika, böyle mi? Hayır. Ne oluyor lan? Ya, şey zormuş bu, bir dakika.
Hiç anne, yapmaya devam edeceksin.
Ay hiç anlamadım ya. Bir dakika. Şu ortası nasıl?
Bakmak yok.
Şöyle. Ha, bir dakika. Burası
Bakmak yok, bakan.
herhalde şöyle mi? Ha, şimdi oldu. Ee, ay çok zor bu.
Evet öbürü.
Ee, şöyle olsa gerek. Ay çok heyecanlı.
Bu arada ben kazanacağım.
Bir dakika ama bak şimdi yavaş gidin biraz. Öyle hızlı değil.
Kazandım!
Bitti.
Ne?
Ben senden önce kazandım. Senden önce, babamdan önce, babamdan önce kazandım, kazandım, kazandım,
Bitti.
Bana ne ben?
kazandım, kazandım, kazandım,
Ben de çaprazları yapmayacağım bundan sonra.
Bitti.
kazandım, kazandım,
Ben de bunları yapacağım.
İstiyorsan kontrol et.
kazandım baba.
Ben de bunları yapacağım.
Yok alıyorum.
Kontrol et.
Kuzey kazandı, lokumunu aldı, oturdu.
Ben de alayım bir dokun.
Hayır, ikinci hiçbir şey yok.
Baba sen
İkinci değil ki, ben birinciyim.
Hayır,
ikincisin.
Kuzey mi önce yaptı?
Kuzey kazandı. Evet.
Evet.
He tamam. <laughs>
Buna bakın ya, bu rezalet.
Hayatım.
Ama çok zor bir şey geldi.
Hayatım bu ne?
Bakacağım, kontrol edeceğim. Hiç kusura bakma.
Aa tabii tabii, buyur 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 buyur. Ama sakın bozma, yapamayabilirsin. <laughs>
Ay yanlışlıkla döküldü. Hayır, ispatlayamazsın artık.
Evet tabii tabii tabii. İstiyorsan görüntüyü geri alalım.
Ay evet, öyle bir şey var. Onu unuttum tamamen.
Yakınlaştıralım. <laughs> Ben üçüncü kağıdımı alayım.
Ay. <coughs> Ay.
Sen de Kuzey'den çeksene. <laughs> Cezanı.
Senin cezan var.
Kuzey.
Bir dakika, ben kendi
Ben çekeceğim.
Tamam sen kendin çek, tamam hadi.
cezamı kendim çekerim.
Ben çekeceğim ya sana.
Hayır.
Oldu canım, hayır.
Ben çektim bile. Ay siz bakın bakayım.
Hadi bakalım. İnşallah pul biberdir. Himalaya tuzu.
Ay hayır ya.
<laughs>
Senin şey ne, neydi o tuzla balık, tuzla tavuk falan bir şeyler vardı değil mi? Sen ne oluyor?
Birinci kağıdım var.
Çok kötü.
Babamın iki tane kağıdı var.
Ay.
Benim bir tane kağıdım var. Annemin sıfır kağıt.
Yavaş olur musun? Yavaş olur musun biraz?
<laughs> Anne sıfır kağıt.
Sana şöyle bir şey yapabiliriz. Bir saniye.
Ağzımı vurdu.
Sana şöyle bir, bir şey yok. Sana şöyle bir şey yapabiliriz. İstersen senin tatmadığın pul biberle sirke var.
Rujumu bozmuş o.
Sirke içebilirsin istersen.
Hayır gerek yok.
İçebilirsin, içebilirsin.
Bunda da pul biberler var.
<laughs>
Bunu kabul etmem.
Kuzeyciğim.
Kaşık istiyorum. Git kaşık getir bana iki tane daha.
Tamam ben
Hadi aşkım.
neden herkes her şeyi ben
Takılacak oraya.
Bir şey söyleyeceğim.
yapıyorum?
Bu böyle kazanırsa yanarım ben.
Kim?
Bir şey yapalım.
Şimdi Kuzey'in bu çıktı ortadan.
Hadi o yokken bir şey planlayalım.
Yok bir şey planlayamazsın.
Bir tane küpünü al alsak saklasak. Geliyor.
Tamam. Şimdi üç tane kaldı.
Geldi.
Geldi.
Kazandım be.
<clears throat> Hadi hayatım hadi. O, sen artık ona bağışıklık falan kazanmışsındır ya.
Ben bu gece hastanelik olursam bu tansiyon düşürüyor mu çıkartıyor?
He? Bu gece...
Az yiyeceğim.
Sen bu gece hasta olma. <laughs>
Sen bu gece alerji olma ha.
Ay çok değil mi?
Ye ye. Ye.
Ye. <laughs>
Onun tadı daha mı kötü? Ne bileyim ben tatmaya fırsat bulamadığım için. <laughs>
Aa hemen tut, alabilirsin.
Vay be, hiç ceza alamadım şimdiye kadar.
Hadi bakalım.
Annemin sıfır kağıdı var.
Hadi bakalım bir sindir. Kuzeyden mi çekeceksin? Ne yapacaksın? Hemen böyle üçgenleri yuvarlakları böyle koyarsın böyle.
Oo, en kolayı geldi.
Mm-mm.
Hayır ya, bu benim. Bana en kolayı geldi bu.
Onu mu çektin? Koy önüne.
<laughs>
Oğlum zaten çok bir şey uğraşmana gerek yok ki. <laughs>
<laughs> Hadi.
Şimdi ben çekiyorum.
Ben herkes aynı anda başlayacak.
Lanet olsun.
Ben
Önce siz görün.
Bayılacağım şimdi. Ay ne olur kolay bir şey olsun. Ay kolay bu, koy.
ha ha kızım.
Koy kolay.
Başla.
Başla. Göremiyorum.
Başla.
Niye hep senin elinde duruyorlar? Bana kolaysa sana da kolay. Bir de öyle bir şey var yani. Bir dakika. Öyle hızlı değil. Kabul etmem.
Hiç de bile canım.
Kuzey sen de yavaşla.
Hayır.
Ay. Vallahi bayılacağım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika yapmayın.
Ee, bu sefer bu sefer sen kazanacaksın gibi bir his var içimde.
Kim?
Kafamı karıştırmaya çalıştın şu an, o kadar farkındayım ki.
Annem. <laughs>
Yok yok vallahi sen kazanacaksın gibi bir his var içimde şu an.
Yanıyorum vallahi, ben kazanayım zaten.
Çünkü ben şu an tam kavramış değilim oyunu.
Ben kazandım.
Bir dakika. Tamam bağırma. Kafamı karıştırma.
<laughs> Kazandım. Kazandım.
Kuzeyciğim bir sessiz olur musun? Benimkini de benimki,
Kazandım.
Kontrol edeceğiz Kuzey.
benimkini devirebilirsin şu an çünkü.
Ay lütfen. Bir dakika.
<laughs>
Ay, durun.
yapma sakın.
Ben kazandım bile.
Sakın yapma. Sakın yapma.
Yap baba yap yap.
Babacım bir saniye.
Kontrol edeceğim şimdi.
Sen yaptın mı? E tamam sen yapma. Allah! Sen onu öyle yaptın değil mi? Pe Allah kahretmesin ya. Tamam doğrudur be.
Baba cezayı aldı.
Sen nasıl yaptın?
Doğrudur.
Ben kazandım.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben kazandım bir de.
İnan, inanmayacaksın şimdi. İki saattir neye uğraşıyorum biliyor musun? Ben onu...
Dikini mi yaptın?
Ben kazandım.
Hayır. Bak şu şurada dolu ya.
Ben kazandım. İkinci kağıdım.
Ben bunu daha bunlarla birleştirip bir kare yapmaya çalışıyorum iki saattir. Burada olan diyorum burası niye küçük geliyor böyle? <laughs> Tüh. Böyle işte kendine güven kötü bir şey. Getir bakayım cezamı çekeyim.
İkinci kağıdım geldi.
Şşt. Getir cezamı çekeyim.
Oley! Ay çok rahatladım şu an.
Oh be, ben de biraz su içeyim.
Yalnız, yalnız çok korktuğum bir şey olacak galiba şu an.
Sen lokumunu al. Hmm. Karnabahar turşusu sana bir gelse var, bu gece rahat uyuyacağım.
Tamam ver hemen, hemen onu tadayım.
Kocaman.
Ver.
Hayır öyle bir şey yok. Tamam mı oğlum?
Okay. Çok korktuğum bir şey şu an çek.
Hanginden korkuyor olabilirsin ki?
Şu an çekeceğim.
Ay.
Biberden mi korkuyorsun?
Hayır.
Sirkeden korkuyorsun. Ne geldi? O mu geldi? Bakacağım. Neymiş?
Yemin ederim elma sirkesi geldi.
Ver bakayım.
Hayatım bu sirke şeydi değil mi? Bayağı sıvı bir şey, yoğun bir şey değildi değil mi?
Şatlayacaksın.
Yoğun bir şey değil değil mi? Sıvı bir şeydi.
Elma sirkesi ve bir şey olmaz.
Tamam şuraya kadar dolduracağım. Ağzına, ağzına kadar değil, ağzına kadar soğuk.
Tamam çok değil ya. Herhalde yani sıra bana da gelecek. Tabii ki dolduracağım.
Burada biz elma yazmayı öğrendik.
Ha soğuk içemem. Bir dakika, bir dakika, bir
Değil mi anne?
Tamam evet.
dakika. Tamam yeter, yeter.
Yeter mi? Bu ceza mı yani şimdi Furkan?
Ceza tabii canım ama sen ne yapıyorsun ver.
Elma sirkesi güzeldir be.
Ya güzeldir canım.
Ay. <laughs>
Bitti.
Bir şey olmadı mı?
Yo.
Senden şunu bekledim çünkü hareketim var ya. Allah belanı versin.
<laughs> Allah sizin belanızı vermesin.
Bitti bitti.
Onu bekledim ama yapamadım.
Çok iyi atlattım olayı.
Gerçekten kolay mıydı?
Müthiş atlattım.
İyi tamam.
Ben de elma sirkesi içebilir miyim?
Yo senin için kolay olmayabilir.
Kaybedersen içersin.
Yalnız şey böyle tatlarda bir şey var, onun bir stili var.
Ben seçeceğim.
Ay neymiş acaba?
Var var.
Anne bunu anne.
Tekila gibi şatladın onu. Hadi.
Bir bu.
Başlıyoruz. Devam.
Ben bazı şeyleri de öyle içiyorum
Ben
Volkan buna bak sen buna.
hiç tadını kokusunu almadan.
Bu kendi kendine burada seçim yapıyor.
Hadi bakalım.
Hayırdır?
Hayır, bu iki kağıdı ben aldım. Yo, onlar benim kağıtlarım.
Tamam oğlum. Bunları yaptım.
Yaptım, benim olacak.
Babacım, babacım.
Bunlardan birini seçeceksin.
Evet birini seç.
Yanıyorum şu an.
<laughs>
Hala.
Tamam. Sen ona başla.
Tamam.
Ee, sen birinci oldun, seç bakalım hayatım.
Başlıyor musun?
Ben birinci oldum.
Görüyorum.
<laughs>
Allah.
Koy bakayım ortaya neymiş o?
Midesine ağrı girdi. <laughs>
Oh shit.
<laughs> Ay. Üç deyince.
Dur. One,
Bir,
Bir, iki, üç,
two, three.
iki, üç.
başla. Evet kırmızı.
Bir dakika saymıyorum yavaş olun. <laughs>
Hiç de bile canım.
Kuzey sen hele hiç konuşma. Ben göremiyorum ya. Bana da çevirin.
Görsen bize ne, görmesen bize ne.
Ben elime birkaç tane niye almamayı tercih ettiysem. Bir dakika. Hayır öyle değil. Yavaş gidin. Hayır kabul etmem.
Git canım be. Yo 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 yo. Hı?
Bunları çevirirken insan vakit kaybediyor ya. Çıldıracağım şimdi.
Sana göre iyi bir şey.
Şöyle bir şeydi sanırım.
Kaybetmem.
Bir dakika. Sen düşünüyorsun. Sen bitirdin galiba. Dur hayır. Olmaz. Kabul etmem.
Hayatım bir saniye bir saniye. Heyecan, heyecan yapma.
Hayır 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 hayır. Bir dakika yok değil.
Heyecan yapma kızım, kaybedersin.
Bitti. Bitti.
Oley!
Bitirdim.
İkimiz de birinciyiz. İkimiz de birinciyiz anne. Aynı anda bitirdik.
Ay!
<laughs>
Oley! Ay çok
Tamam.
ben, ben üçüncüye birinci oldum.
seviniyorum. Bitirdim.
Üçüncüye birinci oldum.
Bakayım doğru mu?
Doğru da bir şey diyeceğim. Sen niye bağırıp gerilim veriyorsun boş boşuna?
Mızıkçılık yapma.
Ha yok ama öyle yapıyorsun sen.
Üçüncü.
<coughs> Mızıkçılık yapma sen bana.
Vallahi bak sen bağırınca ben şey alıyorum yani.
Anne al. Anne al.
Layla'yı alıyorum olayı. Niye öyle yapıyorsun sen?
Niye? Ben çok Survivor izledim zamanında.
Öyle mi?
Aa,
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Survivor mu izledin ya?
Getir cezamı çek, getir cezamı çekeyim.
Hazır mısın? İnşallah karnabahar turşusu.
Kağıtlarımız üç üç mü oldu şimdi?
Bilmem, fark etmez benim için.
Tabii tabii üç üç oldu.
Benim için senin yiyeceğin turşular şu an önemli sadece.
Sen ne yaptın? İki Himalaya tuzu, bir e, limon tuzu.
Ay menüyü aklımda mı tuttum?
<laughs>
<laughs>
Neyse ona göre dedim. Adisyon şey gelmesin.
Al. Aa bir dakika, hayırdır, bakmak yok arkanda.
Ya şunu hayırdır ya.
Hı.
Sizi bu Allah kahretsin.
<coughs> Hadi.
Dur şurada bir şey şurada bir şey vardı. Heh.
Oley be!
Turşu.
Daha alırken, alırken gördüm orada var ya, bayıldım.
<laughs>
Oley. Yiyorsun şimdi.
Ver bakalım.
Su içeceğim.
Şunu ye.
Ah, şu ufaklığı. Dur lan bir dakika. Mercek altına tutalım, hangisi daha ufak?
Ne ufaklığı?
Ötekini de bir dahaki turda yersin.
Hayatım bunu mu yiyeceğim ben şimdi?
Evet onu yiyeceksin.
Ne ufaklığı?
Ben bunu ya ben bunu yedim mi doyarım ya.
Ne ufaklığı tep ağzına.
Hadi hadi.
Babacım bir saniye, ben bunu yedim mi doyarım ya.
Yiyeceksin. Sen de lokumları yiyip durma be.
Yerim yerim, ben birinci oluyorum. Vay vay. Üçüncü birinci oluşum. <laughs>
Nasıl ama, harika değil mi tadı? Niye bana çıkmıyor turşu?
İnşallah çıkmaz. Canı çeker. <laughs>
Harika değil mi? Bence çok güzel. Kuzey uyudu.
Evet.
Ben buna bir de sekiz lira verdim değil mi?
<laughs> Evet verdim.
<laughs>
Hadi. Çok güzel bir turşu oldu bence.
Seçtim.
Turşu videomuzu da şuraya at Kuzey. Şuraya at turşu videomuzu.
Attım.
Tamam. Buraya gitti turşu videosu. Evet. Başlıyoruz.
Bu bizim tarlaya adam karnabahar ekiyor, o yüzden para kazanamıyor.
Ya benim var ya hepsi bitti, söyleyeyim, bu da bitti.
Karnabahar niye pahalı bir şey?
O benim bu var.
Hadi.
Benim bu bitti.
Tamam koy onu da.
Benim hepsi bitti.
Ne, hangisini yapacağız?
Bu Kuzey'in.
Bu Kuzey mi?
Anne bunda çaprazlar var.
Kuzey. E ben mi koydum o çaprazları oraya? Sen niye bunu aldın?
Sen seçtin bunu.
Hayır.
İstemiyor musun? Bunu bize kat.
Ben...
<clears throat>
Hayır ben seçeceğim kendiminkini.
Tamam bunlar senin işte. Bir tanesi.
Ee ben onların hepsini yaptım.
Tamam bir daha yapacaksın.
Bak öyle öyle bağırma bağırma girmiyor. Sen ba sen bağırınca ben sen geriden geliyorsun zannediyorum.
Peki yok tamam bağırmıyorum ya. Tamam tamam hadi bakalım. <coughs> Mızıkçılık başladı.
Yoksa senin kazanma gibi bir şansın yok çok fazla.
<coughs>
Bu.
Hadi.
Mızıkçılık başladı şu an.
Bu.
Evet.
Ben mi alıyorum, sen mi seçiyorsun?
Kuzey kime çekti belli oldu.
Evet kime çektiği belli oldu
Ben size
Tamam seç.
babasına.
kazandım canım benim.
Tamam.
Ben çektiğim zaman her zaman ben görüyorum çünkü.
Az önce aynı anda bitirdik anne, aynı anda.
Evet bunu istiyorum bu sefer.
Oh be.
Tamam.
Oo, bu kolaymış söyleyeyim ben.
Başla.
Bir, iki, üç.
Başlıyoruz.
Başladım. Oğlum oyalanma da başla. Benim, benim sinirimi <clears throat> arttırmayın. Bu bir. Daha doğrusu iki de yok.
Konuşmak yasak dedi baban. Mızıkçılık yaptı.
Tamam.
Bence konuşmayalım.
Mızıkçılık falan filan yapmadım.
Mızıkçılık yaptı bence.
Ben yapmadım demek istedim.
O başaramıyor diye öyle yaptı.
Babam başarı.
Bir dakika hayır yavaş gidin. <laughs> Tuğçe gene başladı.
Yo anne ya. Sen kime çektin?
Ben mi? Ben hiç kimseyi çekmedim biliyor musun?
Kesin babaanneme çekmişsindir.
Babaanneme mi? Ben babaannem çocuk değilim ki. Nasıl babaanne çekmiş olabilirim?
Allah kahretmesin seni ya.
Şu an bağırmak için o kadar böyle zor duruyorum ki.
<laughs>
Kazandın değil mi? Ben de bitirdim.
Benim cezam var.
Ama ben önce ben yaptım.
Benim de cezam var.
Sen yapsan da olur. Ben zaten bitirememişim.
Benim cezam var. Cezam var.
Sen ne zaman yaptın?
Daha şimdi bitirdim.
Kuzey kazanamamış. İkinci olmuşsun.
<laughs>
E Kuzey sonuncu oldu. Hadi bakalım.
Hadi ya o zaman.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Kuzey sen de bir ceza çekmen lazım.
Kuzey'de sıra.
Başka türlü olmayacakmış.
Şimdi Kuzey'e turşu ve bir dakika Kuzeyciğim. Kuzey'in turşu, Himalaya tuzu ve turşu cezası.
Önce çekiyoruz.
İki tane var onun. Birini seçeceksin.
İnşallah Milo'ya tutur.
Zaten bu son oyunumuzdu.
Hiç de bile baba.
Niyeymiş?
Ne yapacağız abicim? Daha ne kadar oynayacağız?
Ne demek ne kadar oynayacağız? Daha ikinci tura geçmedik. Bunu mu seçiyorsun? Himalaya tuzu.
Oley be! Delirdim kaldım.
İyi misin?
Evet dur.
Şımarma.
Turşu yemek istemiyorum.
Ah buna da turşuyu yedirmek istiyordum aslında.
<laughs> Ben alacağım, ben alacağım.
Sen çocuk olduğun için azıcık alacaksın.
Tamam.
Öyle bir şey yok. Hayır hiç öyle bir dünya yok.
Kuzey onu yedim mi? Olmaz babacığım.
Bu kadar sana yeter.
<laughs>
Hadi güle güle. Çok kötü ya. O kadar kötü ki anlatamam. <laughs> Bir daha kaybetmez aklı başına geldi. Bilerek kaybetti zaten o şu an. Evet devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi şeye mi geçsek diyorsun? Sıkıldın mı sen? Nasıl da sıkıldın hemen öyle hayret. Demin diyordun ki hep oynayalım.
Ama daha sonra ciddi bir şekilde yarışırız seninle.
Oynayalım, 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 oynayalım.
Ciddi bir şekilde yarışıyoruz şu an. Ben gayet ciddiyim. Bağırma. Tamam. Bir dakika.
Ben ben konsantre olamıyorum şu an.
Var ya anne sen lokumlu ye.
Rahat değilim.
Şimdi on saniye bakmalıyım mı yapalım? Ona mı geçelim?
Hayır.
Yani fark etmez.
Ne bileyim yani, istiyorsan bana Paris yani, ben kazanacağım sonuçta.
Hiç de Paris'e gitmedik ya.
Öyle mi?
Evet. Sadece bakmalı oldu. on saniye bakmadım.
Karar ver.
Fark etmez.
Bir el daha oynayalım hadi.
Tamam hadi bir el daha oynayalım.
Seçiyorum.
Seç.
Ben seçtikçe kazanamayacağını sana söylemiştim.
Tamam. Hadi bakalım.
Çünkü görüyorum arkalarını şu an. Hadi bu sefer sen kazan. Hmm.
Hiç de bile anne. Babam kaptırma.
Neymiş o? Evet maşallah. <coughs> Bol boşluklu bir şey.
Oy maşallah.
Sen aldın mı yapacağını?
Nerede bir görmem lazım.
Sen yapacağını vereceğim. Sen yapacağını aldın mı?
Aldım.
Koy.
Tamam. Koy üzerine.
<clears throat> Bir, iki.
Bir görelim bakalım. Bir dakika. Bir dakika dur bir dakika bir dakika. Daha bir şey başlamadık.
Mızıkçı. Bir, iki, üç.
Başla.
Kuzey vallahi billahi. Ya ben beyaz yerlerini ararken zaten kaybedeceğim ki oyunu. Öğretmenim sizin yüzünüzden o kadar çok tuz yedim ki. Neden gönderdiniz bu oyunu?
İnşallah göndermiş ki tuz yemiş. Ama bana da ceza geldi evet.
Yarın söyle öğretmen dedi ki annem sizin yüzünüzden bütün gece yandı tutuştu.
Bir anda tutuştu demeyeceğim.
Ben zaten gruba atacağım birazdan bu. Birazdan değil de yani yarın atarım bu videoyu.
Bitti.
Bitti.
Bir dakika, hayır ben kabul etmiyorum.
Oo. Oo baba.
Öğretmenle konuşuyordum ben.
Bitti. Ben <coughs> tamam öğretmenini çağır o da ceza çeksin.
Ben bitirdim.
Bitti.
Baba aynı anda bitirdik.
Ben hayır ben öğretmenle konuşuyordum, kabul etmiyorum.
Aynı anda bitirdik.
Ben anlamam bitti.
Tamam konuşmayacağım, şaka yapıyorum.
Aynı anda.
Evet.
Var ya babamla aynı anda bitti söyleyeyim. Hatta benimki babamdan önce bitti.
Yanlış olmuş.
O zaman ben daha bozma bozma.
Tamam. Bitti. Bitti, yanlış.
Anne.
Kaybettin.
Hayır hayır yanlış değil. Sen şunu bunu diyeceksin hayır.
Bak bak. Evet. Yanlış.
Onu bak kameraya, onu ben çevirdim sonra bitti dedikten sonra.
Yanlış. Yanlış.
Bak kameraya.
Neden öyle bir şey yapıyorsun?
Da ama o ben bak.
Ben şu an videoya bakamayacağımı biliyorsun.
Hayır bak.
Ben bakarım.
Bak.
Hayır Kuzey, Kuzey buraya gel. Hayır neden?
Yok bakabilirsin.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ya lokumu
Hayır ama ben bitti.
Neden öyle bir şey yaptın?
yiyorum. Lokumu
Neden yaptın öyle bir
Bitti diye
yiyorum.
şey?
bitti diye çevirdim ben. Yani bitti diye çeviriyordum yani. O yüzden oynuyordum. İstiyorsan kameraya bak.
Hayır ben bunu böyle elime aldım. Yiyeceksin.
Anne babamla aynı anda bitirdim. Babamla aynı anda bitirdim.
Bana şu an ben bakamayacağıma göre görüntülere.
Babamla aynı anda bitirdim.
Tamam. Görüntülere
Akıl akılla mantık
Lokum
bakamayacağıma göre.
var. Şurada iki
yiyorum.
Kuzey tamam.
tane bir şey olur mu?
Babamla aynı anda bitirdik.
Sen bilirsin ya, fark etmez.
Hayır bana ne valla kabul etmiyorum. Yiyeceksin.
Ben de lokumumu alıyorum
Ama olmaz,
Çevirme.
valla.
haksızlık o.
Ben de valla lokumumu
Çevirmeseydin.
Haksızlık ama.
alıyorum.
Çevirmeseydin. O zaman ben de yemem.
Tamam.
Bu pas geçeriz.
Tamam. Tamam
Nasıl
Ben de
tamam.
kabul et?
lokumumu yiyorum.
Yemin ederim o kadar mızıkçı ki.
Ne?
Evet hadi. Tamam sen lokumunu ye.
Lokumumu aldım.
Çünkü ben böyle yaptım. Bak şurada oynuyordum yani. Sen şey yapınca.
Oynamasaydın. Oynamasaydın.
Tamam madem öyle bakacağız değil mi ondan sonra, tamam.
Bakacağız tabii. Hadi.
Hı.
Bu ne? Al senin bu al. Kuzey sen de seç bir tane artık.
Kuzey.
Kuzey de lokumları yiyip duruyor.
Kuzey.
<laughs>
Hadi.
Ama olmuyor ki. Bak şimdi o kağıtları zaten buruşturdum, bozdum.
Sakın ha. Evet bizim değil.
Bak olmuyor.
Düzgün yap.
Bu arada bizim olmadığı da anlaşıldı.
Söyledim zaten en başta.
Tamam hadi.
Sen bizi dinlemiyor musun? Neredesin?
Dinlemiyorum ben şu an oyundayım.
Ha, oyundaymış gördük.
Tamam mı?
Evet.
bir, iki, üç başla.
Bunu yapmıştık daha önce. Öyle de bir görsel hafızam var. Bunu yapmamış mıydık biz?
Bu arada ben ikide bir şey yapabilirim. Kazanabilirim, onu söyleyeyim.
Adama bak, adam bir anda eline iki üç tane aldı. Valla korkuyorum şu anda.
Elime iki üç tane alsam ne olacak? Olmadı ki.
Benim de olmuyor. Çok zor.
Benim oluyor. Şimdi annem tabii senin olur dese çok gülerim.
Ee...
Tabii öyle diyecek bir yüzü var şu an annemin.
Sen benim şu an yüzümü görmüyorsun.
Yani
Bitti.
Tamam bağırma, bağırma. Dikkatimizi dağıtma bize.
Bitti.
Çok zor değil mi?
Lokumu yiyebiliyorum.
ben şeyleri bazen, satırları kaçırıyorum bazen. Oradan kaybediyorum zaten.
Bir dakika, hayır şey yapma, dur, yavaş git.
Koy baba koy koy. Babam!
Babacım bir dur bağırma ya.
Bitti, bitti.
Tamam bitti.
Hayır hayır, önce ben söyledim.
Babam bana önce.
Aynı anda bitti.
Önce ben
Aynı
Babam önce bitirdi.
söyledim.
anda bitti dedi.
Hayır.
Babam önce bitirdi anne.
Bak hayır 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 bitti.
Babam önce bitirmişti ki.
Aynı anda bitti dedim.
Babam önce bitirmişti.
Aynı anda bitti dedim. Aynen.
Tamam zaten bu yanlışmış.
<laughs>
Yanlış mı? Tamam. Ben iki bakmaya kalmıştım.
Lokum yiyorum.
<clears throat> Lokum sen mi yiyorsun yine? Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Yiyebiliyorum çünkü ben ikinizden de önce bitirdim.
Kuzey bunları yapıyorum derken lokumlar kuzeye kaldı. Biz daha işte ağzını tatlandırmadık ha.
<laughs> Ben yedim bir tane.
<laughs> Ben ikinizden
Ne?
Hayır bak, ben nasıl oldu biliyor musun?
ikinizden önce bitirdim.
Bir şey bağırmazsan bir şey söyleyeceğim.
Benim de ne oldu biliyor musun? Bak şu, şu son anda koyarken şöyle devrildi.
Bağırmazsan bir şey söyleyeceğim. Heh işte benim de öyle oldu. O zaman ben de yemeyeyim.
Ha devrildi. Ama ben düzelttim işte, kazandım.
Tamam bak, ben de bunu sokarken bu böyle dönüvermiş o sırada.
Hayatım o biliyorsun.
Ama sen de yemedin, ben de yememem lazım.
<laughs> Ama ben düzelttim. Sen de düzeltseydin. Sen bağırmaktan düzeltmeye fırsat bulamamıştın.
Ama ben bunu buraya soktuğum an bu döndü.
Hadi canım hadi ver bakalım. Ver. Kısmetse olur ver.
Yaptım ben bunu.
Ay ne olur tuz gelmesin. Çok kötü tuz.
Ha?
Vay!
Babacım bir saniye şimdi, bir saniye sabret bir tane lokumcu dur.
Ay bu gece olan bana oldu ya.
Tamam dur, daha bir şey olmadı.
<laughs> Dur daha pizza sipariş edeceğiz.
Dur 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 dur. Dur aldım. <laughs>
Ay tuz deme. Vallahi tuz deme bak.
Pam ne <laughs> diyor, bir iğrenç espri vardı Pamela Anderson seni Himalaya'dan Anderson.
Yemem.
Ne?
Himalaya tuzu.
Oley be, ben de lokumu yiyorum.
Ay.
Ha.
Bak şöyle bir şey yapalım. Sen o cezayı çekme.
Çekeceğim ya. Sen kimsin de bana acıyorsun?
Ben sana başka bir ceza vereyim.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Hayır ben yerim bunu. <laughs>
Seni ben cezalandırayım.
Hayır. Yiyeceğim.
Hayatım tuzu bitirdin ha. Bak ona burun, burun spreyi yapıyoruz.
Midem bulanıyor.
<laughs>
Var ya ben lokum alabiliyorum. İkinizden önce bitirdim.
Demin de almıştın.
İkinizden önce bitirdim.
Kuzey.
E demin de bitirmiştim.
Annen tuz krizine, sen şeker krizine gireceksin. Ben oyunu kazanacağım, hiçbir şeye giremeyeceğim.
<laughs>
Ne olacak? <laughs>
Bakmasanız yiyormuş gibi yapacak. Ne bakıyorsunuz?
Hadi bakalım.
Tatlım daha güzel sana söyleyeyim. <laughs>
Evet hadi bakalım. Ne yapıyorsun şimdi? <coughs>
Ağzındaki baklavayı yutsun.
<laughs> Baklava denmez ona, baklava denir. Ay keşke baklava olsa. Şey, şimdi bakmadan yapmaya geçelim yoksa hep böyle mi oynayalım?
Hı.
Hep böyle.
Ne dersin?
Yani hayatım ne bileyim bir şey yap yani. Bakmadan yapmaya istiyorsan geç, istiyorsan geçme.
Bence geç, bence böyle daha iyi heyecanlı oluyor.
Böyle.
Aynen öyle. Daha heyecanlı.
İyi tamam, bunu oynayalım. Hadi başlıyoruz.